Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bildiğiniz üzere vaka sayılarını en güncel haliyle her gün sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Arkadaşlarım, şimdi vaka tablosunu beraber inceleyelim. Türkiye günlük koronavirüs tablosu 18 Mart 2021. Bugünkü test sayısı 184.452. Bugünkü vaka sayısı 20.049. Bugünkü hasta sayısı 902. Bugünkü vefat sayısı 81. Bugünkü iyileşen sayısı 18.615. Evet arkadaşlarım, vaka sayısı 20.000'i geçti. Bu gösteriyor ki vakalar çok hızlı bir şekilde artıyor. Yüksek vakaların görüldüğü illerde valiler harekete geçti. Arkadaşlarım, aldığım bir duyuma göre 2 hafta önce düşük riskli olan Iğdır ilinde bu hafta vakaların yükselmesiyle il valisi yeni kararlar almıştır. Bu da gösteriyor ki Türkiye geneli yüksek vakaların olduğu illerde ikinci sınavların ertelenme ihtimali çok yüksek. Ayrıca yüz yüze eğitimin kapanma ihtimali de yüksek görünüyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.